Merhaba.
Merhaba.
Okumaya başlıyorum o zaman.
Başlıyorsun. Başla.
Ona orta al.
Heh, evet.
Anne o tane orta al.
Hı, evet.
Ali o e, otel ne?
Hı. Niye soru işareti koyarız?
Hı hı. Ne?
Niye bilir misin?
Çünkü bu bir soru.
Evet, soru sorduğu için. Doğru söylüyorsun.
Atilla.
Evet.
Atilla. Ata.
Hı.
Ot. Al.
Alma.
A. At. At.
Kızlar.
At.
Evet. Evet. Küpler ne hale gelmiş o küpler? Zarlar.
Onat.
Onat. Evet.
Öğretmenim bu kağıt kimin?
Mert'in o. Kağıt değil ki o kalem.
Ay kalem.
Mert'in sırasına bırak.
Not.
Bakayım.
Onat not.
Evet. Not etti.
Etti.
Güzel. Hepsini okuyacaksın herhalde Aras'a.
Evet.
Evet.
Tak. Et.
Bir dakika ya. Sondan mı başlıyoruz?
He sondan tam. Lare.
Heh.
Nane. Nane. Nane.
Naneli.
Naneri.
Heh.
Et. Tak.
Evet.
Okulların odası. Ali.
Hı.
Ona.
Evet.
Burada bir kalem var burada. Nota.
Hı.
Anlat.
Evet, anlat. Notu anlat.
A.
Ne acaba?
Kal.
Hı.
Kanat.
Talat.
Kanat. Onat.
Hı.
A.
Evet. Kapıyı kapatalım.
O. Alo.
Alo. Evet.
Et.
Evet. Alo et.
Ay.
Yarın kıyı öğreneceğiz zaten.
Artan.
Ne o?
Artan.
Altan. Evet.
Ninemin.
Evet.
A. Na. An. Ana. Ana.
Anla. Hadi Aras, hadi hadi, zaman geçiyor.
Öğretmenim, buna ne zaman geçeceğiz?
K.
Ela. Ela ile.
Evet, Ela ile.
Nalan el ele.
Hı. Süpersin. Bitti. Al eti pufunu. Şu salatanı da al. Hadi.
Haftayı evet.
Emeğine sağlık.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.